Ekonomi gündemine hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sevgili Eser Karakaş'la beraberiz. Gündemi, gelişmeleri, dünyayı yorumlayıp anlamaya çalışıyoruz. Eser merhabalar. Haftanın son gününde nasıl keyfin?
Teşekkürler Güldem, sen nasılsın? İyiyim, idare ediyoruz.
İyi işte idare ediyoruz. Bu hafta ilginç bir hafta oldu ekonomi açısından. İlginç derken işte bugün finansal istikrar raporunu açıkladı Merkez Bankası. Liralaşma stratejisine vurgu yapıyor. Dün faiz kararı vardı. Faiz kararında tabii ki bir faiz değişikliği beklenmiyordu ama hani yeni neler, hani faizi kullanmamak için yeni nelere işaret edecek diye ben en azından merak etmiştim. Hakikaten de bir likidite önlemlerinden işte bir herhalde şirketlerin teminat yapılarını kredi alırken değiştirmekten ve yine yani esnetmekten bir böyle bir büyümeyi destekleyici bir politikadan bahsediyor. Onun dışında bizim Merkez Bankamız hala dünya barışını bekliyor. Dünya barışıyla işte TL'ye istikrar gelecek, o sayede enflasyon düşecek gibi hani böyle üzücü bir söylemine devam ettiriyor. Halbuki dünya çoktan değişti en azından faiz indirdiği dönemden beri bile. Onundan öncesinde işte bu hafta bir taraftan politikada Kılıçdaroğlu'nun çıkışı çok konuşuluyor. Biraz hatta ekonominin önüne geçti. Kaçıyorlar mı kalıyorlar mı ayrı ekseni. Oradaki işte Türkiye'ye aktarılan paralar bunlar gizli midir? Yoksa zaten biliniyordu bir hikayesi var mı yok mu, yoksa buzdağının görünen kısmını herkes anlamaya çalışıyor. Bunlar konuşuluyor. Tabii ki pazartesi günü kabineden bu senle de daha önce konuştuğumuz süper bono haberi bekleniyordu. Çünkü yandaş medyada daha çok çıkmıştı işte bu hafta çıkacak diye. Bunun gelmediğini gördük, gelemediğini gördük ama bu tabii gelmeyeceği anlamına gelmiyor. O arada da ekonomiden gelen verilerde işte beyaz eşya satışlarında %20'lerde bir daralma Nisan-Mayıs döngüsü içinde yavaş yavaş ekonomik aktivitenin yavaşlamaya başladığını izliyoruz. Böyle bir çerçeve var. Önümüzdeki hafta bugün enflasyon açıklanacak. Enflasyon açıklandığı zaman biz %70'ten biraz daha yukarı gittiğimizi göreceğiz. Ama para politikamız bu yönde. Merkez Bankamız liralaşma dediği şeyle oynamakta. Kur koruma mevduata katılım artıyor. Dolayısıyla herhangi bir kur sıçramasında onun maliyeti de bu sene için çok daha da fazla yükseliyor. Bir taraftan da bugün şirketler aman kaçmasın kur korumalıdan diye vergi avantajlarını yeni döneme de uzattılar. Susayım, sözü sana bırakayım.
Estağfurullah. Nasıl olacak
Yani çok şey var ama hiçbir şey yok. Her yer, hep patinaj, hep aynı yerde dönüp duruyoruz.
liralaşma stratejisi nasıl olacak peki?
Nasıl gerçekleşecek? Bu insanlar ne demek liralaşma?
Yani mesela
Yani dolar cinsinden tuttukları ellerindeki varlıkları TL'ye mi çevirecekler?
şimdi ona girmiyor ama mesela finansal istikrar raporunda şöyle bir cümle var.
Niye yapacaklar insanlar?
Liralaşma stratejisi ile birlikte döviz kurunda sağlanan istikrar, enflasyon beklentilerinde iyileşme ve konut arzının toparlanması ile birlikte konut fiyatlarında normalleşme yaşanması beklenmektedir. Konut fiyatları da açıklandı Merkez Bankası'nın biliyorsun.
Ya enflasyonla ilgili ne diyor?
Yıllık %10 artış var. Yani liralaşma, yani liraya dönecek o kadar hani güvenilir ve biz hani öyle enstrümanlar yapıyoruz.
Beklentiler olumlu muymuş?
İşte ya kur korumalı mevduat ya da çıkacak süper bonoyla döviz mevduatları TL'ye dönecek. O beklentileri etkileyecek çünkü döviz kurunda istikrar sağlanacak. Enflasyon beklentileri iyileşme oldukça konut ve de konut arzı çoğaldıkça, artık hangi vadeden bahsediyor bilemiyorum. Konut fiyatları normalleşecek. Bu da enflasyona olumlu yansıyacak. Yani bütün her şey liralaşmayla başlıyor. Liralaşma nedir diye işte sorduğun zaman da faiz arttırmadan döviz talebini kesme çalışmaları, uygulamaları, finansal ürünler.
Nasıl olacak peki?
İşte kur korumalı mevduat, o kadar şu anda.
Nasıl olacak bu? Ya da enflasyon endeksi tahvil.
Ya da enflasyon endeksi tahvil, evet. O yüzden işte anahtar kelime liralaşma ama hani <laughs> kur korumalı mevduatın çok iyi bildiğimiz ve yine daha önce konuştuğumuz üzere aslında bir nevi dövize endeksli mevduat olduğunu düşünür isek, geçtiğimiz sene böyle zirveye çıkan dolarizasyon, yani toplam mevduatın içindeki döviz mevduatının payı 67 iken şu anda 71'ler civarında varmış durumda. Kur korumalı mevduatı da içine kattığımızda. Yani bu kuyudan çıkış yok. Eğer kur korumalı mevduat iptal olduğu anda bu getiriyi alamayan vatandaş dövize koşacak yine.
Şimdi sağdan soldan Dünya Bankası ya da Avrupa'daki başka istatistik üreten kurumların şeylerine baktığın zaman son 5-6 aylık trend, yani en azından Eylül-Ekim'den bu yana fiyat artış trendi dünyada ve Türkiye'de, bu dünya derken buna Arjantin, Venezuela, hatta Lübnan dahil, Surinam da dahil, bunlar rakiplerimiz bizim çünkü enflasyonda.
Evet.
Türkiye trend olarak şu anda dünyada en yüksek enflasyonlu ülke, üstelik yani TÜİK rakamlarıyla, öyle ENAG'ın rakamlarıyla falan değil, TÜİK rakamlarıyla dünyadaki en yüksek enflasyonlu ülke.
Rakamları da tabii.
Şimdi bütün buraya nasıl geldik biz? Sabahleyin güzel bir yorum böyle dinledim, hoşuma gitti. Nasıl geldik buraya?
Faiz enflasyonun sebebidir diye bir teoriyle geldik değil mi buraya?
Tabii.
Bu artık şeyi.
Evet. Faizi indirelim bakalım ne olacak. Bir de tersinden yapalım, deneyelim dendi.
Ama şimdi enflasyona endeksli tahvil.
Biz de
Buradaki faizi kim belirleyecek? Bir faiz olacak değil mi bu tahvilin?
şimdi ona zaten o ayrı tartışma kavramsal olarak
Bir dakika. Enflasyon endeksli de bir kamu tahvili, bir devlet kağıdı çıkaracaksın.
kur korumalı mevduatta adında faiz var mı? Yok. Faiz giderlerinde gözüküyor mu bütçede? Hayır. Aksine transfer harcamalarında böyle istikrar amaçlı transfer harcamalarında gözüküyor. Dolayısıyla enflasyonu endeksi tahvilde de enflasyon endeksi dediğin zaman işte enflasyon koruması gibi bir şeyle herhalde ifade edilecek bütçeler.
Bir faiz oranı olmayacak mı tahvilin?
Faiz oranı olacak tabii canım,
Faiz oranı. Peki o zaman o faiz oranını kim belirlemiş olacak?
enflasyonun kendisi.
Enflasyon belirlemiş olacak. Peki hani böyle değildi.
Tabii tabii. Evet, bunu vurgulamak fayda var.
Hani faiz enflasyonu belirliyordu.
Evet.
Öyle teori öyle değil miydi? Koca Cumhurbaşkanımız söylüyor bunu. Çünkü onun emrinde bir sürü iktisatçılar var, üniversiteler var. Bütün, her şey onun emrinde.
Evet.
Hani faiz enflasyonu belirliyordu. Peki bu enflasyon endeksi tahvilde faizi kim belirlemiş oluyor?
İşte enflasyon belirlemiş oluyor.
Enflasyon belirlemiş oluyor.
Enflasyonu da saldığımız için artık nereye kadar giderse. Zaten işte son kaç günde, son bir ayda,
Ya şimdi bu tahvili çıkarırlarsa o zaman bu teori çökmüş mü olacak?
hayır, aksine <laughs> yani tamamen devam ediyor olacak.
Yani hayır.
Çünkü biz faiz kullanmıyoruz. Faiz hem kullanıyoruz hem kullanmıyoruz. Yani kullanıyoruz şöyle ki ödenen para, ödenen faiz ana paraya enflasyona eşitlenmiş oluyor. Hatta üzerine çıkılmış olacak yazılanlara göre. Ama politika faizi düşük. <laughs> Ay vallahi sinirden gülüyorum.
Vallahi bilmiyorum yani ben anlamadım nasıl bir şey olacağını ama
Anlaşılacak gibi değil. Çünkü tabii ki faizi ne denir? De facto bir şekilde zaten yükseltmiş oluyorsun enflasyon endeksi tabi çıkardığın zaman.
tabii.
Ama zaten şimdi buradaki amaç ne?
Yani enflasyon yükseldiği zaman faiz artacak mı artmayacak mı?
Şöyle, <laughs> şöyle. Diyorlar ki enflasyonu endeksledik, siz aman TL'de kalın, hatta dövizinizi de bozun. Biz size oradaki getiriyi vereceğiz. Ama politika faizini arttırmadığımız için konut kredilerini ya da reel sektörü işte yatırım yapmak isteyen henüz ve hala varsa onlara da biz 14 civarı, işte 20'ler civarı bir yerden vereceğiz. Dolayısıyla biz politika faizini bu şekilde, biz derken benden bahsetmiyorum, kullanırken mevduat sahibini koruyoruz bakın şu anda sizi, ama büyümeyi de teşvik edebiliyoruz çünkü politika faizimiz %14.
Peki diyelim senin bankada 100 doların var. Sen de Cumhurbaşkanımızı çok seviyorsun. O 100 dolarını bozdurup TL'ye dönüyorsun. Ondan sonra bu enflasyona endeksi tahvilden alacaksın.
Şimdi sana devlet bir işte 3 aylık bu tahviller ne kadar, vadesi ne kadar olacak bilmiyorum.
Bir yıl diye konuşuluyor ama tabii şu anda kimse bilmiyor.
Bir yıl. Peki, ama peki sana bir faiz önermeyecek mi burada?
Tabii tabii o bir faiz ama işte ikili şey var. Eğer tasarruf sahibiysen sana yüksek faiz veriyor, bayağı yüksek ödüyor. Ama ben diyor ki faizi yükseltirsem işte o umru değil.
Peki enflasyon artarsa ne olacak?
Yani o taraf umru değil. İşte vergiyi arttırdı bak dün gece ÖTV'den alkolden
Faiz arttırmayacak mı? Sen enflasyon endeksi tahvil aldığına göre faiz oranı enflasyon altında kalmaması lazım değil mi? O demek değil mi bu?
ya Eser anlamıyorsun modeli yani anlamıyorsun <laughs> bak şimdi. Diyor ki adam ben yatırımları teşvik ediyorum diyor. Ben büyümeyi kalkınmayı teşvik ediyorum.
O Merkez Bankası'nın dün yükseltilmeyen faiziyle yapıyor onu.
Dün yükseltilmeyen faiz ama aynı zamanda işte,
Ben bu devlet tahvilinden bahsediyorum.
tamam devlet tahvilinde tabii ki faiz yükseliyor. Ama işte bunu böyle yaparak diyor ki ben bakın hala faiz yükseltmeyerek aslında yükseltiyorum ama öbür kanadı yükseltmiyorum. Sizi de teşvik etmiş oluyorum diyor. Yani böyle tavuk mu yumurta yumurta ama ne oluyor? İşte yatırım kredisi ya da bir şey kredisi alan, daha ucuza kredisi alan kişiler gidip o krediyi nerede kullandığı belli değil. Belki kur korumalı mevduata yatırıyor. Belki gidip döviz alıyor. Ne bileyim belki gidip araba alıyor. Hani onları bilemiyoruz çünkü o kadar ucuz kredi var ki.
Onu da kontrol edeceklerdi. Ona hatta cezai bir şey getireceklerdi.
İnşallah ediyorlar. Ha, nasıl ediyorlar?
Hani kredi alıp da o krediyi dövize çevirenleri döveriz ha dediler.
Bankalar dediler ama nasıl kontrol ediyorlar ben bilmiyorum. Nasıl edebilir? Yani nasıl edebilir onu bilmiyorum.
Ay ne diyeyim yani, ay demekten başka bir şey.
Evet aynen öyle. Dolayısıyla biz hani TL değer kaybediyor, işte cari açık yükseliyor, bütçe açığı zaten yükseliyor. İşte böyle anlamsız vergilerle eziliyoruz. İşte petrol fiyatları 120 dolara dayandı tekrar. Oradaki zam olduğu gibi buraya.
Bizim bütçe açımız kaç, nasıl kapatacağız? En azından bir 5'i falan bulacak herhalde bu sene.
Hangisine?
Bütçe açığımız milli gelir oranı.
Bence 5'i geçecek.
5 diyelim ben.
5 diyelim. Ya 3,5'tu onun bayağı üst bence 40, 44-45 milyar dolar olacak.
5 diyelim bir dakika. Cari açık ne kadar olacak?
Yani %6'ya doğru dayanacak.
Belki bence biraz daha geçecek hatta onu. Onun oranı kaç olacak milli gelire?
Eğer 45 olursa %6 gibi oluyor.
%6. İki ikiz açık diyoruz değil mi? Bunlara böyle bir twin defisitler.
Evet. İkiz açık ne yapar TL'yi?
Topladığın zaman iki açığın toplamı, böyle bir hesaplama da var biliyorsun. %10'u buluyor. İki açığın toplamı. Dünyada var mı? Bütçe artı cari açığın toplamı 10'u bulmuş başka bir ülke var mı dünyada? Amerika'yı saymıyorum. Amerika'nın cari açık problemi bizden farklı bir şey.
Evet. Evet.
Keşke biz de öyle olsak yani. Merkez Bankası'nın bastığı parayla şey alabildiğine göre, dünyadan her yerden mal alabildiğine göre o şey değil. Yani Bu bizim para artık şeye döndü. Ne güzel. Çetin Altan ne kadar akıllı bir adammış. Çetin Altan, bilmiyorum, sen herhalde hatırlarsın o benzetmesini Çetin Altan'ın ama belki izleyicilerimizin bir bölümünü bilmeyenler olabilir. Ben bir kez daha hatırlatacağım Çetin Altan'ın o benzetmesini.
Hatırlat. Hangisi acaba?
Çetin Altan bizim parayı, yani Merkez Bankamızın bastığı egemenlik simgesi olan paramızı hanlardaki çay şeyine benzetirdi. Jetonları vardır ya, vardır, ona gidersin çay alırsın. Ya içeride hanın içinde bir anlamı var. Çayını kahveni o şeylerle alıyorsun. O küçük ne deniyor onlara işte, o renkli renkli böyle mesela bir mavi bir kahve alıyorsun. İşte sarıysa çay alıyorsun falan. Yani içeride bir anlamı var. Peki onu alıp sokakta bir kahveye gittiğin zaman mesela hiçbir yere yaramıyor şeyler, küçük plastik jetonlar.
Herhalde işte bunlar 90'ların enflasyonu.
Anlatabiliyor muyum? Tam Türk parasının daha güzel tanımlandığı başka bir örnek hayatımda görmedim.
Evet. Ya tabii bu acı bir şey. Neden? Çünkü biz enflasyonu düşürmüştük.
Handaki çay jetonları.
Biz enflasyonu düşürmüştük. Yani hani %4'ler evet aşırıydı. Orada kalmayacağı belliydi ama yine yüksekti ama hani 8-10 aralığında bir yerden tekrar gerçekten 5 hedefine oturtmak mümkündü. O zaman paranın da değeri oluyordu.
Şimdi bak bir şey daha söyleyeyim.
Şimdi tekrar oradayız.
Şimdi çok yüksek. Şu anda dünyada birinciyiz şu anda enflasyonda.
Evet, korkunç bir şey yani hani.
Trendi bir kenara koysan ilk 5'teyiz dünyada.
Evet.
Fakat şimdi sorun başka bir şey. Şimdi dünyada da şimdi ne diyor Erdoğan? Ya dünyada her yerde enflasyon var, bizde de var diyor. Tabii o dünya birincisi olduğumuzu söylemiyor enflasyonda ama böyle bir iddiası var.
Evet.
Her yerde, Amerika'da 8,5 diyor. O da çok yüksek. Peki şimdi ben hatırlıyorum çok iyi, yaşım yetiyor, senin yetmez. 90'ları bir düşün. Mutlaka biliyorsundur.
90'lara yetiyor canım, 67 yaş.
Yani o komplima yaptım ayol. <laughs>
<laughs> Ben de hemen doğruyu söylemem lazım. Şey
Bir dakika, 90'larda dünyada enflasyon var mıydı? Yoktu.
yoktu. Yoktu.
Yok, sıfır enflasyona çalışıyor aşağı yukarı.
Yani.
Yani %1-2 gibi bir enflasyon var dünyanın her yerinde.
Evet, hatırlamıyorum.
Türkiye'de yine %70'lerin üzerinde enflasyon var. Şimdi bunun nedenini hala Türkiye'de hiçbir iktisatçı doğru dürüst açıklayamıyor.
Ya işte para basan bir merkez bankası.
Yani şeyde oldu. OPEC krizinden sonra 70'li yıllarda bir enflasyon şeyi yaşadık.
Ya kamu maliyesinin doğru düzgün kullanılması, verimli kullanılması işte
Ama sadece o mu acaba ya?
bir sürü şey.
Bilmiyorum. Bu enflasyon meselesi Türkiye'de yani 90'lı yılları anlamaya çalışıyorum.
Ya 90'ların daha çok
Tabii çok, çok haklısın. Kamu maliyesi çok kötüydü 90'lı yıllarda.
kamu maliyesi. Bir de ekonomi böyle işte Çok yeni bir ekonomi böyle açıyor, serbest piyasaya geçiyor. Onun yarattığı verimsizlikler, kapalı bir ekonomiden neredeyse açık ekonomiye geçiş, şirketler o dünyayı yakalamıyor, verim artışı yapamıyor. Bunlar bir de yanlış kamu maliyesi birleştiğinde enflasyon yaratıyor. Çünkü kaynaklar verimli kullanılmıyor, verimlilik düşük oluyor o geçiş ve değişim sürecinde. İşte ihracat sektörü ama ihracat rekabet işi vesaire vesaire. Yani o tür üretim yapısından kaynaklanıyor.
60'lar da öyleydi Güldem. 60'lar tabii mukayese edilemeyecek kadar iyiydi ama Demirel başbakan, ilk başbakan olduğunda enflasyon %7'ydi. Dünyada yoktu enflasyon 60'lı yıllarda.
Evet. Bir şey diyemiyorum. Yani onu sen söyle. <laughs>
Yani yüksek bir büyümeyle bitirdi ama yani 60'lı yılların ikinci yarısı işte 12 Mart'a kadar Demirel'in başbakan, ilk başbakanlık dönemi. Ama 69'da meşhur Finansman Kanunu çıkıyor falan, sıkıntılı yıllar. Ama ortalama büyüme oranı %5,5 Demirel'in başbakanlığı döneminde. Enflasyon da %7, yine dünyadan çok yüksek. Üstelik Demirel işte iyi kötü teknokrat başbakan yani her şeye rağmen. Yani mühendis başbakan, teknokrat başbakan. Enflasyonda bir problemimiz var.
Ya var ama hani şimdiki problem biraz daha farklı değil mi?
Şimdiki problem bambaşka bir. Şu anda artık problem olmaktan çıktı, bir komediye dönüştü iş yani.
Ya evet. Evet artık yani çünkü burada şey var. Hani bir sorun var. Sorunun etrafından dolaşılıyor. Yeter ki faiz kullanılmasın. Hani bunu dini referansla yaptın. Bence yapmadın. Başka bir takım amaçlar var. İşte gerçekten herhalde orada buna inanan bir ekip var. Böyle farklı yöntemlerle faizi kullanmadan dünya gider Mersin'e biz gideriz tersine yapabileceğini düşünen ekonomi uygulaması içinde. Dediğin gibi çok eğitimli profesörler de var saray çevresinde. Sen isimlerini veriyordun. Ben o kadar tanımıyorum. Dolayısıyla hani baktığın zaman buna bir inanç var. Şimdi bu bir deney yapılıyor. O deney tabii bizim maliyet hayatlarımız oluyor ama durum bu. Hani bunun açıklaması yok. Ya kardeşim olmadı bak, indirdin faizi, enflasyonu 19'dan 3 ayda %50'ye çıkardın. Arkasından işte Ukrayna işgali geldi. Enerji fiyatları sıçradı, düşmeyecek. Bütün işte dünyada küreselleşmenin ikiye ayrıldığından bahsediliyor. Yapısal bir dönüşüm var. Sen de bir politikalarını adapte etsene. Hayır, hiçbir şey değişmedi. Dünya barışı gelince fiyatlar düşecek. Hani açıklaması yok ya. Hani şartlar değişince oyun planını değiştirmez misin? Yani Merkez Bankası de, biz neden bu insanları seçiyoruz, başımıza koyuyoruz? Değil mi? Yani bir politika üretsin diye. Ekonomi de bunun boyutlarından bir tanesi. Ama yapılmıyor. Böyle bir mutlak değer içinde at gözlüğü takmış gibi biz bir yolu deniyoruz. Dünya ne olursa olsun biz bu yolda ilerleyeceğiz. İşte ilerledik, 70'e geldik, 100'e doğru gidiyor enflasyon. Bütün ekonomideki dengeler bozuluyor. İnsanlar fakirleşiyor, verimlilik düşecek, planlama.
Ne zaman sence %100'ü bulacağız? Eylül diyorlar.
Yani işte 16.30'da şimdi yeni, ya biliyorsun 14.5, 15.5 döviz satıldı. 16 işte buçukta şimdi tutulmaya çalışılıyor. 128 milyar doların üstünde işte bu işi daha iyi bilip hesaplayanlar var. Bir 40 milyar dolar daha satıldı söyleniyor sene başından beri.
40 milyar daha sattık.
Etti bize neredeyse işte 170 milyar dolar.
40
TL değer kaybediyor. İşte yaz sonu böyle bir turizm geliri biraz olacak oluyor gibi. Hani burada kalır. O zaman biz işte Temmuz gibi herhalde 80'i üstüne çıkmış olacağız. O 17'ler 16,5 civarında tutulamadığı dönemde de sene sonuna doğru bence 100'e doğru varmış olacağız herhalde. Öyle gözüküyor.
Eylül için söylüyorlar. Bakalım.
Ya gıda fiyatlarını eminim Eylül'de 3 haneyi göreceğiz. Hani Eylül'den bile önce göreceğiz ama bu 16'lar civarında tutmak ne kadar sürekli olur? Ona bağlı olarak o zirve Eylül olur.
Yani böyle bir enflasyonla Erdoğan seçime gider mi? Bir de işin bir tarafı var yani mesela.
Ya gitmeyecek, ne yapacak? Yani
Ya böyle bir ekonomide bile şimdi Suriye'de savaşa giriyoruz. Ya şimdi yani inanamıyorum yani bir mesele var yani.
bir mesele var. <laughs> Bir mesele var gerçekten.
Bir mesele var tam çözemediğim yani. Düşünebiliyor musun? Yani böyle bir enflasyonla savaşa giriyoruz.
Evet. Evet, çünkü neden? Seçim var önümüzde. Bir taraftan da tabii hani hep böyle hep iç siyaset demek değil. Yani bizim işimiz bu politika bilmem neyi konuşmak değil ama işte Rusya'ya yaptırımlar var. En son Rusya'nın Suriye'deki gücü zaten işte o dominanttı o tarafta. Şimdi Rusya acaba gücünü kaybeder, biz de istediğimizi alır mıyız diye bir fırsatçılık da var orada. Hani o öyle bir fırsat penceresi görülmüşlüğü var. İşte NATO'ya veto kartıyla acaba ABD'de buna onay verir mi gibi bir beklenti var. Hani hazır zamanı yapalım, seçim ya da seçim değil, kasa dolu ya da boş. Nasıl olsa işte vergi artışı yaparız, onu yaparız, bunu yaparız, işte finanse ederiz diye düşünüyor herhalde. Bilemiyorum.
Bir de Güldem
Ay çok konuştum ben bunu.
öyle büyük dış politika hataları yapıyoruz ki bunu da şeye yani içeriye de ya Türkiye'nin bir Avrupa Birliği hedefi vardı mesela şimdi, değil mi?
Evet.
Bu önemli bir hedef. Şimdi işte orada <laughs> yani tövbe tövbe bir tane yayıncıyı ya da bir iki tane PKK'lıyı iade etsin diye şeye veto koyuyoruz. İsveç ve Finlandiya'ya. Hem İsveç hem Finlandiya Avrupa Birliği üyesi ülkeler.
Evet.
Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerini düzeltmeye kalkarsa dosya açılması sırasında herhangi bir dosyayı açmak istediğimiz zaman oy birliği gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Komisyonda. Gerekiyor.
İşte gerekiyor sesi.
Oy birliği olduğu zaman İsveç ve Finlandiya ne yapacak? Ne yapacaklar?
Ne yapacaklar şimdi?
Tabii ki onlar da açmayacaklar tabii. <laughs> Yani durduracaklar biraz.
Ya bunu düşünememek nasıl bir embesilliktir ya?
Ama işte şöyle bak bakış açısı şöyle, zaten ilerleme yok. Zaten o fasıllar açılmıyor. Dolayısıyla biz bugün yapacağımızı yapalım.
Açın.
Açıldığı zaman düşünürüz. Açılma potansiyeli bile yok. Hani zaten Türkiye'nin geldiği hem işte
Potansiyel dediğin şey sana bağlı.
ya potansiyel dediğin şey sana bağlı ama öyle bir niyet yok ki. Hani Avrupa ile ilişkilerimizi
İşte ama yani o embesilite dediğim bu işte.
İşte göçmen konusunda zaten bizi hani atamazlar da alamıyorlar da Türkiye'nin hem hukuksal hem işte insan hakları hem ifade özgürlüğü hem ekonomik durumu sebebiyle. Ama hani ne kapının dışında ne kapının içeri zaten durum bu. Bir
Bu hafta yine 500 milyon, 550 milyon avro verdiler.
550 milyon keser mi? <laughs>
Hayır ama yani sadece göçmenlerle ilgili.
Evet. Evet, çocukların eğitim olarak verdiler, evet.
550 milyon avro verdiler.
Gördüm ben de.
Bu hafta yani şeyde bir de bunu gayet keyifli bir şekilde Avrupa Komisyonu Ankara temsilciliği de bunu şey yapıyor. Yani Karen Fogg'un şimdi halefleri, meşhur Karen Fogg vardı ya, hatırlar mısın Karen Fogg'u?
Hı hı hı.
Yani işte Karen Fogg'un halefleri açıklıyorlar. Bunu da büyük bir gururla açıklıyorlar. Yani bilemiyorum yani ben bu kadar hata nasıl yapılabilir? Yani ya Türkiye'nin perspektifi budur. Türkiye'nin perspektifi iki tane bilmem neyi almak değil. Türkiye'nin perspektifi Avrupa Birliği üyesi olmak olmalıdır. Temel dış politika hedefin bu olacak. Temel stratejin bu olacak. Ha, stratejinin altında taktikler uygulayabilirsin ama stratejini değiştiremezsin.
Evet. Yani böyle bir açılım yapmak için en büyük yere veto koymak evet çok akıllıca değil gerçekten. Eser, bu arada 4 dakikamız kaldı. Bu kendi kendine kapatıyor Zoom.
Tamam.
Onu
Ya ben kapatalım. Ama tabii orada da korkunç şeyler oluyor yani. Yani bugün bir Sadat üyesinin yönetim kurulu üyesinin açıklaması şey gibi düştü. Bunlara da bayılıyorum. Tweet atıyorlar, sonra hemen siliyorlar.
veriyorlar. <laughs> Tabii düzeltiyor işte biz oy demek istemiştik diye ama o ilk şeyi veriyor böyle orada.
Hemen siliyor. Evet, böyle demek istememiştim diye.
Evet.
Şimdi ne diyor? Bunları bırakmayız diyor şey. Ondan sonra işte bilemiyorum. Ama bence bu haftanın en önemli olayı bir Ali Osman Akat diye bir adam var. Bu adam şey, hani uyuşturucu şeyi. Kendisine 111 kilo gümrükten bir şey geliyor, bir koli geliyor ve onu takip ediyor polis. Şudur bu şudur. Yani daha doğrusu gönderilen yerden sen şey geliyor. Türkiye bizim gümrüğe burada sorun var diye. Dolayısıyla mecburen açıyorlar ve Ali Osman Akat'a çıkan paketin içinden gelen kolide neyse işte 111 kilo kokain çıkıyor.
Çıkıveriyor, evet.
Mahkemeye gidiyor, hapse giriyor, mahkemeye çıkıyor ve hakime şunu diyor. Vallahi bana niye göndermişler anlamadım diyor.
Ve hakim de serbest bırakıyor adamı.
Serbest bırakıyor.
Birisi yanlışlıkla göndermiş bana bunu.
Evet. Yani ne bileyim ben, komedi dizisi olsa
Yani bu hakikaten şimdi bu,
absürt dersin. Bu kadar da bir hakim bu şekilde bırakmaz dersin, değil mi? Hani
ama şimdi bu iş böyle kalmıyor. Şimdi biz iktisatçıyız. İktisatçılar her şeyin biraz dinamik düşünmek zorundasın. Bundan sonra en büyük El Chapo da gelse buraya ya da işte ölmüş olan bütün şeyler, vallahi bilmiyorum bana yanlışlıkla bana göndermişler bunu deseler ne olacak?
gülüyorum ya, ama gülünecek şey değil. Ya da ne bileyim üstünde yakalanan birisi, aa barda cebime koymuşlar dese ne olacak, haberim yok dese yani.
Tabii canım.
Evet, tabii tabii ona kapı açılmış oluyor. Evet. Yani çok çok acayip, çok acayip.
Ay korkunç. Ya bir de ben çok soyut bir şey söyleyerek, komik bir laf söyleyerek kapatayım programı. Yani ben kendi adıma, sen de senin söyle tabii. Ya konser yasaklanan bir yerde ekonomide başarılı olamaz.
Tabii canım, tabii.
Bu çok temel bir doğrudur. Konser yasaklanan bir yerde niye kadının işte biraz dekolte giyinmiş ya da işte Kürtçe şarkı söylüyor bilmem ne o melek.
Ha, nedeni yok. Hani erkeklere de var.
Ya bu ülkede ekonomide başarı, dış politikada başarı olmaz.
Olamaz.
Böyle bir ülkede.
Hiçbir alanda olmaz. Yani o bir zihniyet yansıtıyor. Evet. Katılıyorum.
Tabii yani o.
Bir de işte 1,5 dakikamız <laughs> kaldı ama bu yeni sansür yasası da biliyorsun meclise teslim edildi.
Tamam. Sen kapat programı.
Orada da hani hapis cezası var. Bayağı ifade sorunu olacak bizim bu yasa geçerse. Bu seçim döneminde işte bayağı bir susturmak amaçlı herhalde. Bakalım göreceğiz nasıl geçeceğini, hapis cezası kalacak mı?
Evet, ilginç bir seneye giriyoruz. Bakalım hadi hayırlısı diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Güldem. Her şey.
Ben teşekkür ederim. Ben bu Zoom'un yeni hediyesi bu. Valla karşıma çıkıyor. 1 dakika 10 saniyen kaldı yoksa kapatıyorum diye mesaj.
Tamam, ne güzel. Tamam, kapatalım. Fazla şey yap. Konu açılırsa iş yine uzar, büyür gider yani. O yüzden şey yapalım.
Evet, evet. Eser, çok teşekkür ederim katkıların için.
Ben çok teşekkür ediyorum Güldem.
Dinleyen herkese de çok sevgiler.
Çok sağ ol.
İyi hafta sonları.
Teşekkürler. Haydi. Görüşmek üzere.